Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'den Azerbaycan'a çok büyük atak geldi. Bakü resmen şoka girdi. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'nda büyük bir hezimete uğrayan Ermenistan son zamanlarda Can Azerbaycan Devleti'ne saldırmaya devam ediyor. Ermenistan'ın yaptığı en büyük hamle vurkaç taktiğiyle Azerbaycan'ın yara almasını istiyor. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan sınırlara döşediği mayınlar sayesinde birçok Azerbaycanlı vatandaşımızı şehit etmişti. Bu duruma ilişkin Türkiye'den çok büyük bir hamle geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'nin ürettiği yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiş MEMAT, yeni bir şekilde tasarlanarak Can Azerbaycan'a gidiyor. Kıymetli takipçilerimiz, Bakü bu haberi duyunca yaşadığı coşkudan dolayı resmen şoka girdi. Kıymetli takipçilerimiz, artık Azerbaycan'ın sınırları çok güvenli olacak. Çünkü anavatan Türkiye, Can Azerbaycan'ın yanında tarihin her devrinde olduğu gibi şimdi de olmaya devam ediyor. Ermenistan'ın yaptığı en büyük hamle olan mayın döşeme artık Türkiye sayesinde sona ermiş olacak. Kıymetli takipçilerimiz, küffar boş durmuyor ama Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği hiç ama hiç boş durmuyor. İnşallah düşmanın oyunlarını boşa çıkarmaya devam edeceğiz. Allah Türkiye ve Can Azerbaycan kardeşliğini daim etsin. Yüce Mevla iki devlet tek millet şuuruyla topraklarımızda hakim kalmayı bizlere nasip eylesin. Değerli takipçilerimiz, bir sonraki videomuzda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın, esenlikle kalın.